8'de açılıyor, akşam 7'de kapanıyor. İztuzu plajın güzellikleri. Bungalov evler var. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık 3 kilometre rahat plaj var burada. Muğla'nın en meşhur plajlarından bir tanesi burası. Ölüdeniz'den sonra gelen en güzel plaj burası. İztuzu plajı. Burada belli saatlerde plaj açık. O da neden dersek arkadaşlar. Size şimdi göstereceğim tabelayı görürseniz burada karetta karetta kaplumbağalarının dünyada tek bir yerden bir tanesi de burası. Kaplumbağa yuvalanma bölgesi yani burası. Şöyle göstereyim. Tabeladan anlayacağınız gibi 25-30 yıl erginleşme dönemi var. Ve ondan sonra gelip buraya tekrar yavrulamaya geliyorlar. Yumurtluyorlar. Ve burası ondan dolayı belli saatlerde kapalı. Bu şekilde yapılmaması gereken diyor yani. Saatleri belli saatlere açık olduğu için. Gibi burada tesisler var arkadaşlar. İlk yardım, sağlık yani. Ve yemek, kahve, çay gibi yapıp içebilecek mescit var. En güzel sevdiğim yerden bir tanesi mescit ve lavaboları güzel. Güzel bir yer. Dostlar.
Kolay gelsin. Suzan burada mı? Nerede bizim Suzan? Ha, burada bizim Suzan.
Evet, yukarıdan bakıldığında gördüğümüz gölle denizin arasındaki plaj. Yukarıda Şahin Tepesi'nde şu gördüğümüz yerden bakıldığında evet, burası Seyir Tepesi. Burası arkası göl. Karagöl ve İztuzu plajı. Sahil ikisinin arasında kalıyor ama harika bir yer. Türkiye'de şöyle diyeyim, ilk 7 plaj arasından belki ikinci, üçüncü sıraya gelir. Ya da ilk 10 plaj arasında ikinci ve üçüncü sırada burası. Burada gelmişken çekelim. Karetta karetta kaplumbağalarının yumurtladığı yer. Belli mevsimde geliyorlar buraya. Okyanus ötesinden ve gerek buraya yumurtluyorlar. Yavrular erginlik, oluşkunluk çağına geldiğinde kumların arasına çıkarak denizden, Akdeniz'den okyanusa gidiyorlar dostlar. Harika bir yer. Yukarıda Keçin denen bir mağara var. Oraya da gitmeye çalışacağım gidebilirsem. Mağara görünce dayanamıyorum. Burası göl buraya kadar gelmiş su. Evet. Daha önce bu denize birleşiyordu neredeyse. Kum harika. Sevgili dostlar, bu direkler numaralı. Çünkü bu numaralı direkten ön tarafa doğru gitmek yasak şey olarak. Yumurtlama döneminde. Burası kaplumbağaların yumurtladığı alan. Direkler hep numaralı. Buna göre takip yapıyor bilim insanları. Güzel oluyor burası. Sahilde yürüyoruz. Hava sıcaklığı bayağı var. 20 derecenin üzerinde. Tam denize girecek hava. Bu işten bu uca kadar yürüyeceğim. 3 kilometre, 4 kilometre var buranın sahil şeyi. İlerisi de Dalyan suyunun çıkan suyun birleştiği yer denize. Gezi tekneleri falan oradan çıkıyor. Oraya kadar gitmeye çalışacağım arkadaşlar size göstermek için. Dostlar, burayı görmek Harika bir şey. Tabii ki canlı gelip görürseniz daha iyi. Böyle kaplumbağaların burada. Bu noktada alandayız. Yürüyerek gidiyoruz. Motoru geride bıraktık. Şöyle etrafı da çekelim doğayı. Yeşille mavinin birleştiği alan. Yukarısı dediğim gibi gözetleme kulesi. Daha önce çıktık Şahin Tepesi diye. Videomuzda, bundan önceki videolarda. Burada turist geziyorlar. Deniz fırtına, tam denize gidecek hava. Hava da sıcak. Şortum olsaydı belki denize girerdim. Ama maalesef şort getirmedim. Tabii bugün çekim diye gelmiştim buraya. Dostlar, İztuzu plajı dediğim gibi harika bir yer. Yurt dışından özellikle gelen arkadaşlar ve yurt içinden gelen arkadaşlar buraya gelmelerini tavsiye ederim. Çünkü Muğla'nın incisi. İztuzu öyle değil. Muğla'nın incisi. Plajı böyle upuzun 3-4 kilometrelik bir plaj. Açık deniz ama güzel. İleride gördüğüm tepeler tam net görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama Marmaris tarafı. Marmaris Aksas tarafı. Güzel. <coughs> Pardon arkadaşlar. Dostlar sesim belki az gelebilir. O da bizim GoPro'nun azlığındandır belki. Kulaklık takarak dinleyin gerekirse. Güzel bir yerdeyiz. Şöyle size izletmeye çalışıyorum. İztuzu'nun ilerisine doğru geldiğimizde böyle sık bir orman, çam ağaçlarından oluşan tam piknik yeri. Çay kahveni alıp buraya geleceksin. Diye bir gölgede, güneş sıcak çünkü arkadaşlar, şöyle diyeyim. Kaban giymiştim artık, kabanı bile çıkarttım sırtımdan. Yaklaşık 25 derece sıcak var ortalama. Bunun şöyle güzelliklerini de göstereyim. Şöyle çam ağaçlarımız. Nereye gitmek istemiyorum, bataklık olabilir. Buradan biraz daha ileri gideceğiz dostlar. Ben ormanda kafamı ağaca vurdum. Kafam kanadı. Şöyle elimi göstereyim. Elim kan, fazla ileri gitmeyeceğim. Çünkü kafayı yardım. Kafam kanadı bayağı. Şöyle göstereyim.
İşte yanımda bugün de tersine şey getirmedim. Ormanda sargı bezim falan yok.
Kafamı ağaca vurdum. Kafam kanadı. Şöyle elimi göstereyim.
Motor dolacak. Oradan bakayım kafamı saracağım.
Kan fazla ileri gitmeyeceğim.
Kusura bakmayın şimdilik kafayı yardım kadar arkadaşlar.
Bundan
Kafam kanadı bayağı.
ben yorum yaparsanız sevinirim.
Şöyle göstereyim. Bugün de burada gazi olduk. Kafayı yardık.
Yanımda bugün hepinize teşekkür
Tersine şey getirmedim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sargı bezim falan yok. Motor dolacak. Oradan bakayım kafamı saracağım.
Kaplumbağanın gösterir. Kaplumbağ nasıl gitti?
Kusura bakmayın şimdilik iztuzu'ndan bu kadar arkadaşlar.
Yavrum kaplumbağasından burada göstereyim. Gerçek yapmış.
Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bugün de burada gazi olduk.
Şimdi
Kafayı yardık.
kanat noktasını.
Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Yunus balığın iskeleti. Bayağı bir büyük oluyor. Kaplumbağalar.
Burası karetta karetta kaplumbağa müzesi. Şunlar hayvanın sindirim sisteminden çıkanlar. Böyle sindirim sisteminden, midesinden. Şimdi plastik parça ve diğerleri. Şunlar da izleme cihazları, kaplumbağalara takılan. Şunlar da hayvanlardan çıkanlar. Yaralanma ve ölümlere sebep olan malzemeler. Olta uçları, zıpkın uçu vesaire gibi. Bunlar yaralı olarak gelenler buraya yaralanmış. Buraya rehabilite edip tekrar salın galiba.
Hı hı.
Hangi mevsimdeydi bunlar yumurtlama şeyi?
Nisan.
Nisan'da.
Hı hı. Nisan, Mayıs.
Bize Nisan'da gelmek lazım diyorum ya.